Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squared Media'nın Jerry The Slime Minecraft animasyonu izliyoruz. Hemen izleyelim. Oo, sesli, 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 çok sesli. Aa, Kaptan Sparkles. Merhaba dostum. Ay şu eski skininin tatlışlığına bak. Evet, gerçi kendisini çok izlemiyorum ama biliyorum işte. Aa, evet, eskiden madenler ne kadar basitti, hatırlıyor musunuz? Deep Slate dediğimiz o blok yoktu. Merhaba slime'cık. Nazik bir slime ne yapabilir ki sana? Aa, koşuyor sana doğru. Saldıracak mı sözde? Gerçi saldırmıyorlar küçük olanlar ama. Evet, tatlış değil mi? <laughs> Seni takip edecek. Bir de şu tatlışlığına bakar mısın? Bu surata nasıl hayır diyebilirsin? Resmen beni evlatlık edin diyor. <laughs> Benim de oğluşum ayaklarımın altında geziniyor. Yerim onu. Çok güzel bir ev. Bu kadar eski bloklara rağmen çok güzel bir ev. Aa, onu yıkıyor. Abi çok tatlısın. Aa, çok iyi cidden. Ay, ona kendi yatağını da verdi, inanmıyorum. Mutlu musun, mutsuz musun emin değilim. Umarım bu slime büyümez zamanla. Çünkü büyürse kötü şeyler olabilir. Büyürse saldırgan bir... Aa, hayır. Neden? Enderman ne istiyorsun? Evet, slime'ını götürdüler. Pislik Enderman yaptı. Evet, slime'ını kaçıranı bulabilecek misin? Çünkü ışınlanarak gidiyordu. Sinirlendi. Oğlumu benden çaldılar. İntikamını alacağım. At. Çantan çok tatlı. Gözlüğü de bir karizma katmıyor mu ona? İyi, Minecraft'ta skinleri istediğimiz kadar özgürce kullanabiliyoruz. Bir de düşünsenize copyright olduğunu. Aa. Evet. Abi eski olduğunu biliyorum da şu mekanın güzelliğine bakar mısınız? Sırf bu görüntüler için yapılan mekanlar olduğunu biliyorum ama yine de fazla uğraşılmış bence. Evet, düşmesen iyi olur. Nereye gittiğini biliyor musun? Aa, her şehir gibi bir yere ulaştı galiba.
Enderman'in gidebileceği yerleri mi arıyorsun? Abi. Adamlar işi biliyor ya. Yani adamlar işi biliyor. Cidden biliyorlar. Ah, zavallı slime. Evet, oğlumu hemen rahat bırakın. Abi eline kazma almamış. O kılıcı da var. Evet, Enderman'ler biraz korkutucu olabilir. Nasıl savaşmayı düşünüyorsun Enderman'lerle? Oo adamım. Kalkana bile ihtiyacım yok. Evet, biraz atarak yendi seni. Biraz <laughs> slime da yardımcı oluyor. Yerim lan ben seni. Evet, bayağı havalı bir kurtarıştı ama Enderman'den kurtulamadık henüz. Silahlarını geri al. Silahlarını geri al. Oo, beraber ışınlandılar. Ama silahlarını almadım. Evet, üçlü ışınlanma kolay olmasa gerek. Oğlumu almadan hiçbir yere gitmiyorum. Beni duydun mu serseri? Evet. Silaha da ihtiyacım yok. Senin çıplak ellerin güldü galiba. Sana kahkaha attı, emin değilim ama. Enderman'ler çok tehlikeli ve vahşi olabiliyorlar. Ve nereden geleceklerini bilmemek daha da korkutucu. Hayır. Ataklarını ezberleyebilecek. Aa, suya gidiyor, suya gidiyor. Çok akıllıca. Evet. Daikon ona erişemezsin. Ha ya. Hayır, suya gelemez. Hayır. Hayır, suya. Neden? Niye böyle bir şey yaptık? Ne kadar şapşal bir Enderman bu. Hayır. Aa, sahibini kurtardı, yerim lan ben seni. Enderman kendi kendini mahvetti sersem. Aa, Slime'ın öldüğünü sanmıyorum. O sadece hafif yamuldu. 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 Hayır, ölmüş olamaz. Bana öldüğünü söyle. Dalga mı geçiyorsun? Aa, olamazsın ya. Seni kurtarmak için yaptı ve öldü mü yani? İnanmıyorum. Bence bizi kandırmaya çalışıyorlar. Bence iyileşiyor şu an. Değil mi? Öyle mi? Ya Black Plasma Studio ters yapmayı sever.
Bu bir rüya mıydı? Evet. Değil. Öyle. Bilmiyorum. Ah, kötü bir videoydu. Kötü sonları sevmiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte Squared Media'nın yayınladığı Jerry the Slime Minecraft animasyonu izledik. Gayet tatlış bir videoydu ama sonu kötü bitti. Üzüldüm. Üzdünüz beni Bırak Pezma Studio. Evet, adınızı asla unutmayacağım. Bazı yeni jenerasyonlar sizi asla tanımayabilir ama biz unutmayacağız. Ha, onun dışında çok da söyleyecek bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamalısınız. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.